Müzemmil Suresi 10. ayet. Arapça metin. Fasbir ala ma yaquluna vahcurhum hacran cemilen. Türkçe anlamı: ve onların söyledikleri şeylere sabret ve güzel bir ayrılış ile ondan ayrıl. Açıklama: sabır tefekkür ederek direnmektir. Yani sabır, akılla, bilinçle düşünerek, olayın arkasındaki hikmeti görerek dayanabilmektir. Cahiliye döneminde peygamberimize karşı gelen çok fazla zihniyet vardı. Çünkü toplumun büyük kısmı şirk ve put sisteminin içindeydi. Bu sistem bir çeşit zengin köle piramidi gibiydi. En üstte zenginler her zaman kazanan, en altta köleler her zaman kaybeden, adaletin olmadığı, gücün konuştuğu bir yapı. Peygamberimiz ise bu adaletsiz düzeni vahyin getirdiği ilahi adaletle değiştirecekti. Fakat bu dönüşüm kolay olmayacaktı. Çok fazla düşman çıkacak, çok fazla engelleme olacaktı. İşte bu ayette Allah peygamberimizi uyarıyor. Onların sözlerine sabret. Sana karşı çıkanlara öfkeyle değil, vakar ve güzellikle cevap ver. Sen sadece bir uyarıcısın. Tebliğini yap ve geri çekil. Güzel bir şekilde ayrıl. Yani ayet bize şunu öğretiyor. Tebliği öfkeyle değil, nezaketle yapacağız. Çünkü biz hidayet veremeyiz. Biz sadece duyururuz, gerisini Allah yönetir. Bu ayet bize şunu fısıldıyor. İnsanlar ne derse desin biz güzellikten vazgeçmeyeceğiz. Tebliğimizi nezaketle yapacağız, öfkeyle değil. Çünkü bir müminin gücü kötülüğe iyilikle karşılık verebilmesidir.